Herkese merhabalar, ben Tuana, Map of Snorlax Yılmaz, IGN Türkiye stüdyolarına tekrar hoş geldiniz. Bu hafta bildiğiniz gibi yepyeni bir Weekly Fix'imiz var. Bu haftaki haberlerimiz neler? God of War 2'nin yeni çıkış tarihi, yeni nesil Windows ve GeForce'un yeni ekran kartları gibi bir sürü enteresan haberimiz var. Hadi gelin içeriklerimize zıplayalım. <laughs> Evet, ben fark ettim, zıplamadınız ama yine de ilk <laughs> haberimize geçiyoruz. Kötü bir haber. Karalar bağladığım bir haber. God of War 2 2022 yılına ertelenmiş. Aslında tahmin ediyorduk ilk lansmanından sonra, malum Covid durumları, ama şöyle bir haberleri daha var. PS4 ve PS5'e geleceği de açıklandı. Haber PlayStation Blog'da duyuruldu. Horizon Forbidden West'in halen 2021'in son çeyreğine çıkmasının hedeflendiği ancak kesin olmadığı belirtilirken God of War üzerindeki çalışmaların biraz gecikmeli başladığını ve bu sebeple oyunun ancak 2022'de çıkabileceği ifade edildi. Yeni God of War 110 milyondan fazla kullanıcısı olan PS4 için ve PS5 için de ayrı ayrı geliştirilecekmiş. Microsoft yeni nesil Windows'la karşımıza çıkacak ve 24 Haziran'da düzenlediği bir etkinlikle yeni nesil Windows'u bize tanıtıyor olacak. Pş. RIP 98 bu arada. Dı, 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 dı. <laughs> Windows'un ne sunacağını henüz bilmesek de şirketin Windows'a gelecek değişiklikleri ve yeni arayüzü göstereceği kesin. Bu son haber Microsoft'un Windows 10X'i çıkarmayacağını söyledikten birkaç hafta sonra geldi. 10X, Surface Neo gibi birkaç ekranda kullanılacak bir sistem olacaktı. Windows 10X için tasarlanan görsel öğeler ise mevcut sürüm olan Windows 10'a eklenecek. Bu arada Windows 15 Haziran 2022'den, yani gelecek yılın ortasından itibaren Internet Explorer'ı desteklemeyecek. Yani hala kullanan var mı <laughs> gerçekten ya? Nvidia yeni amiral gemisi GeForce RTX 3080 Ti ve Destroyer olan 3070 Ti'yi piyasaya sürüyor. 3070 Ti şirketin son serideki en popüler grafik kartı olan RTX 3070'in turbo sürümüne karşılık geliyor. Bu yeni Ti GPU daha fazla çekirdek ve süper hızlı GDDR6X bellekle performansı arttırıyor. Tüm bunlar sayesinde GeForce RTX 3070 Ti şirketin açıklamasına göre önceki nesil GeForce RTX 2070 Super'e göre 1,5 kat, GeForce GTX 1070 Ti'ye göre 2 kat performans iyileştirmesi sunuyor. Ürün 10 Haziran'dan itibaren satışa sunulacak. 3080 Ti ise 3 Haziran'da satışa sunuluyor. AMD yeni mobil grafik işlemcilerini ve teknolojisini tanıttı. Bu teknolojinin Nvidia'nın FPS arttıran DLSS teknolojisine rakip olması bekleniyor. Teknolojinin adı ise Fidelity FX Super Resolution. Transformers gibi böyle bir karakter.
Oyuncu dizüstü bilgisayarlarına özel çıkan yeni AMD Radeon RX 6000M serisi mobil grafik işlemciler arasında 1440p oyunlarda yüksek FPS'i mümkün kılan, dizüstü bilgisayarlar için en hızlı AMD Radeon GPU'su olan Radeon RX 6800M öne çıkıyor. İşlemci ışın izlemeyi destekliyor. Bununla birlikte AMD, Nvidia DLSS'e rakip olacak Fidelity FX Super Resolution teknolojisiyle birlikte oyunlarda saniyedeki kare sayısının 4K çözünürlükte 2,5 kata kadar yükseltilebilmesini sağlayacak. AMD'nin bu konuda ilginç bir hamlesi de teknolojinin Nvidia kartlarda da çalışacak olması oldu. Yani AMD geliştirdiği teknolojisiyle Nvidia kartınız varsa buyurun kullanın, FPS arttırın diyor. FSR endüstri standartlarını baz alan açık kaynaklı bir çözüm olduğu için geliştiricilerin bu teknolojiyi yeni ve halihazırdaki oyunlara eklemeleri çok daha kolay. FSR ve desteklenen oyunlarla ilgili daha fazla bilgi 22 Haziran'da açıklanacak. Quentin Tarantino yakın zamanda emekliye ayrılacak gibi görünse de roman dünyasına çok hızlı bir giriş yapıyor. Once Upon a Time in Hollywood filmini romanlaştırmayı düşünen yönetmen 2019'da çekilen filmin dünyasını daha da genişletiyor ve Brad Pitt'in oynadığı Cliff Booth karakterini çok daha ayrıntılı bir şekilde bize sunuyor. Tarantino kitabın Cliff Booth hakkındaki bölümleriyle ilgili şunları söylemiş. Filmdeki gerçek bilinmez Cliff'ti. İzlerken bu adamın olayı ne ya diyorsunuz. Kitapla gerçekten gurur duyuyorum. Hikayeyi baştan aşağı ele alıp roman formuna soktum. Montaj odasında dışarıda kalan bazı sahneleri öylesine yerleştirmiş falan değilim. Çok fazla araştırma yapmam gerekti. Yönetmen sonra da şu iddialı sözleri söylemiş. Hani bazen perdeye taşınması zor bir romanı film yapmaya kalkarsınız ya, film aslında buydu. Bu kitap ise filmin beyaz perdeye taşınması zor olan kitap versiyonu. Once Upon a Time in Hollywood, a Novel hem basılı olarak hem de e-kitap olarak 29 Haziran'da raflarda ve e-raflarda olacak. Kitap sesli kitap olarak da satılacak. CD Projekt 2021'in ilk çeyreğinde hedeflenen karın %65 daha azını aldığını ve 9 milyon dolar kar elde ettiğini söyledi. Karlılıkta düşüşe gerekçe olarak da Cyberpunk 2077'nin düzeltmeleri gösteriliyor. Rakamlar CD Projekt'in 2021'in ilk çeyreği sunumu sırasında açıklandı. Sunumda düşük kâra rağmen şirketin rekor seviyede nakit akışı elde ettiği söylendi. Karlılığın azalmasındaki nedeni çoğunlukla Cyberpunk 2077'nin geliştirme maliyetleri, oyun üzerinde daha fazla çalışılması ve Ar-Ge ile ilgiliymiş. Bu maliyetler bugünkü verilere yansıyormuş ancak geleceğe yansımayacakmış. CD Projekt Group CEO'su ve başkanı Adam Kicinski de şirketin oyunculara verdiği sözü tutacağını ve aynı anda iki tane AAA oyun geliştirmeye devam edeceğini belirtti. Cyberpunk 2077'nin PlayStation'a dönüşü için ise şirket kesin bir şey diyemiyor. Sürecin devam ettiğini ve iletişim halinde olduklarını, Sony tarafının hazır olduğunda karar duyuracağını ifade ediyor.
Daha geçen hafta Crysis 2 Remaster haberini yapmıştık. Crytek bu defa da Crysis 1, 2 ve 3'ün yeniden geliştirilmiş versiyonlarını geliştirmekte olduklarını duyurdu. Crysis Remastered Trilogy adında bir paketle ve tek tek satılacak olan oyunlar 2021 sonbaharda satışa çıkacak. Crytek Saber Interactive ile ortak olarak geliştirdiği bu yeni ve geliştirilmiş koleksiyonun ayrıntılarını paylaşarak oyunların PlayStation, Xbox, Nintendo Switch ve PC'de satışa sunulacağını açıkladı. 3 Crysis oyununu da PS5 ve Xbox Series X ve S'te akıcı bir şekilde oynanabilecekmiş. Microsoft Flight Simulator'ın son güncellemesi birçok hatayı düzeltmekle birlikte 170 GB'lık oyunu 83 GB'a düşürdü. Hiç yorulmasaydınız da biz en az 200 GB'lık bizim yerimiz hazır. Bu, geliştiricilerin oyunun kapladığı alanın küçülmesine başka bir örnek olmuş oldu. Fortnite ve Call of Duty Warzone'da benzer ama daha ufak çaplı küçültmelere sahne olmuştu. Oyunun kapladığı alan bazı oyunlar için büyük sorun. Özellikle bir oyuncu hem Call of Duty Black Ops Cold War'u hem de Modern Warfare Warzone yüklemek isterse artık yani. Activision 500 GB'lık PS4'lere sahip olan oyunculara bu oyunları oynamak istiyorlarsa yer açmaları gerektiğini bile söylemişti. Oyun camiasının merakla beklediği E3'ün organizatörü ESA 2021 E3 için son gününde özel bir ödül töreni düzenleneceğini açıkladı. Yüz yüze böyle. Onlar orada, onlar şeyde. Gerçek. <laughs> 15 Haziran'da düzenlenecek olan E3 2021 ödülleri 4 günlük E3 etkinliğinde sergilenen oyunlara dağıtılacak. Kazanan oyunlar IGN, GameSpot, PC Gamer ve GamesRadar editörleri tarafından seçilecek. En çok beklenen oyunlar ve tüm şov süresince gösterilen oyunlar dahilinde bir birinci seçilecek. E3 2021 Square Enix, Gearbox ve daha pek çok oyun stüdyosuna ev sahipliği yapacak. E3'ten bekleyebileceğiniz gibi Microsoft ve Ubisoft da dahil olmak üzere büyük yayıncılar ve platform sahipleri E3 2021'de kendi etkinliklerini düzenleyecek. 12-15 Haziran tarihleri arasında gerçekleşecek olan E3 2021, IGN'in Summer of Gaming etkinliğinin bir parçası olacak. Evet, bir Weekly Fix'in daha sonuna geldik. Ben Tuana Nepov Snorlax Yılmaz. Biliyorsunuz siz de bize ulaşmak istiyorsanız tr.ign.com dışında Instagram'dan, Twitter'dan, Facebook'tan, YouTube'dan her yerden yazabilirsiniz. Eğer yorumlara bir şey eklemek istiyorsanız lütfen yorum yapın ve abone olmak istiyorsanız abone olmayı da unutmayın diyelim. Çok iyi hafta sonları, kendinize iyi bakın. Çilek gibi gidiyor.